Merhaba. Soru-cevap programlarımızın bugünkü bölümünde daha önce kısaca temas ettiğimiz bir konuyu biraz daha işlemeye çalışalım. Takipçilerimizden o programı izleyenler hatırlayacaklardır. Cemaatlerin ittihadı konusu sorulmuştu. Çok kısa bir üstaddan iktibas yaparak cevaplamaya çalışmıştık. Şimdi üstadın o konudaki cevabını tamamını okuyalım ve onun üzerine biraz konuşalım. Şimdi Eski Said dönemi eserlerinde yer alan makalelerden birisinde otuz bir Mart bir Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihlerinde iki bölüm halinde Volkan Gazetesi'nde yayınlanan bir makalesinde Üstad sorulara ve itirazlara cevap verirken İttihad İslam Cemaati sair cemiyet diniye ile şakkul asadır. Yani bir bölünme, ayrılık sebebidir. Rekabet ve münaferatı karşılıklı nefretleşmeyi ve rekabeti netice verir diye bir itiraz. İttihad İslam Cemaati dediği İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti. Böyle bir cemiyetin varlığı diğer İslami hizmet maksadıyla kurulan cemaatlerle arada bir rekabeti, bir ayrılığı, bir çekişmeyi netice verir tarzında bir eleştiri, bir itiraz seslendirilmiş. Üstad buna cevaben diyor ki, evvela umur uhreviyede, uhrevi işlerde, ahirete müteallik, Allah'ın rızasını kazanmaya yönelik hizmetlerde haset ve müzahamet ve münakaşa olmadığından, bu hizmetlerde kimse kimseye haset edemez, etmemesi lazım. Müzahamet birbirine zahmet veremez ve münakaşa da yersizdir. Olmadığından bu cemiyetlerden hangisi münakaşaya, rekabete kalkışsa ibadette riya ve nifak etmiş gibidir. Sırf İslami hizmet maksadıyla Allah rızası için ve uhrevi e, amaçlı bir hizmet yürütenlerin e, birbiriyle uğraşmak gibi bir gündemi olmaması lazım asla. E, eğer olursa, bir rekabet araya girerse, bir haset araya girerse o zaman ibadette riya ve nifak etmiş gibidir. Böyle bir netice doğuyor. Nasıl ibadet riya konusu olamazsa, çünkü ibadet Allah rızası için yapılan bir kulluk görevidir. Ee, orada bir riya, haset, çekişme söz konusu olamaz ise Ee, İslami hizmetlerde de aynı şey söz konusu. Dolayısıyla bu hizmetlerin bir dünyevi anlamda rekabet, çekişme konusu haline getirilmesi aynen ibadette riya ve nifak etmiş gibi bir neticeyi doğurur. Saniyen ikinci olarak muhabbeti din saikasıyla teşekkül eden, dine muhabbet ve dine hizmet e, saikiyle kurulan cemaatlerin iki şart ile umumunu tebrik ve onlarla ittihad ederiz. E, cemaatler zaten din muhabbeti ve dine hizmet maksadıyla e, ortaya çıkan beraberliklerdir. Ve onların umumunu, tamamını tebrik ederiz, onlarla ittihad ederiz. Yalnız iki şart var. Bu iki şart nedir? Birinci şart, hürriyet şer'iyeyi ve asayişi muhafaza etmektir. Hürriyet o kadar önemli bir şey ki, bunu demokrasi için de e, ifade etmek, o şekilde anlamak gerekir. Hürriyeti tehdit eden bir takım uygulamalara karşı onlara sessiz kalan, hatta destek veren tavırlar böyle bir ittihadın engelidir. Cemaatlerin demokrasiye, hürriyetlere ama herkes için demokrasiye, benim gibi düşünenler için sadece değil, benim gibi düşünmeyenleri de e, içine alan, onların da istifade edebileceği bir demokrasiye. Dünya görüşü tamamen farklı olabilir, inanmayabilir ama tüm fikirlerin serbestçe var olabilme ve yarışabilme e, ortamını sağlayan bir rejimdir demokrasi. Onun için bunun çok iyi anlaşılması lazım cemaatler tarafından da. Tekrar söylüyorum, e, sadece benim gibi düşünenler demokrasiden istifade edebilir anlayışıyla demokrasi olmaz. Bu çok önemli bir şarttır ve cemaatlerin bunu hakikaten anlaması ve özümsemesi lazım, hazmetmesi lazım. Ve bir diğer şart asayişi muhafaza. Asayişi sıkıntıya sokacak, bir güvenlik problemine sebebiyet verebilecek tavır, davranışlar, hareketler, söylemler, eylemler böyle bir birliğe de engeldir. Üstad asayişin muhafazasına o kadar çok önem veriyor ki, ilk dönem yazdıklarından itibaren vefatından önce vermiş olduğu en son derse kadar e, asayişi muhafaza mesajını çok ısrarla ve tekrar tekrar veriyor. Ve nur talebeler için asayişin manevi muhafızlarıdır diyor. Çünkü asayişin bozulduğu yerde, güvenlik sıkıntısının meydana geldiği yerde hizmet de yapılamaz. Orada güvenlikçi ideolojilere ve güvenliği gerekçe göstererek e, sahnelenen e, bir takım projelere ve dayatma e, uygulamalarına da bahane verilmiş olur.
Bugün Türkiye'nin yaşadığı sıkıntı nedir? Güvenlikçi anlayışın demokrasiyi sıkboğaz etmesi. Güvenlik elbette lazım ama demokrasiyi tatil ederek, hukuku tadil ederek, hakları ihlal ederek sağlanan bir güvenlik tırnak içinde bir güvenlik sayılmaz. Tam tersine bu tarz uygulamalar biriken tepkileri e, biriktirir, biriktirir. Daha sonra çok farklı şekilde patlamalara sebebiyet verir. O bakımdan cemaatlerin hürriyet şer'iye, demokrasi, hukuk ve asayiş noktasında aynı düşünmeleri lazım. Tahrikleri ancak böyle boşa çıkarabilirler ve güvenlik gerekçesiyle e, uygulanmak istenen baskı politikalarına da e, hep birlikte tavır koymaları lazım. Bunun çok güncel bir örneği hafta boyunca tartışıldı. S T K'lara da kayyım atama yetkisi veren bir düzenleme meclisten geçti maalesef. Bütün tepkilere rağmen. Ve bu tepkileri gösterenler içerisinde İslami hassasiyete sahip S T K'lar da vardı. Ama iktidar öyle bir e, noktaya geldi ki artık bunları da dinlemiyor ve tamamen bir takım derin mahfillerin yönlendirmesi baskısı altında e, böyle bir politikaya yöneldi ve bunun neticesi demokrasinin her geçen gün daha da daraldığı, hukuk devletinden her geçen gün daha uzaklaştığımız bir tablo oldu. Şimdi cemaatlerin bunu görmesi lazım ki bu sözünü ettiğim düzenlemeye itiraz edenlerin içerisinde İslami hassasiyete sahip S T K'ların da olduğunu ifade ettim. Bu İslami cenahta da gidişatın vahametinin fark edilmeye başlandığını gösteren bir işaret. Ama umalım ki geç kalınmamış olsun. Gerçi demokraside her halükarda bir e, mücadele süreci devam edecektir. Şartlar ne kadar ağırlaşsa ve sıkıntılar ne kadar büyüse bile e, buna karşı S T K'ların, cemaatlerin, dayandıkları cemaatlerin, temsil ettikleri cemaatlerin böyle bir duyarlılığı artık kazanmaları lazım ve demokrasiye, asayişe sahip çıkan güvenlikçi ideolojilere fırsat kollayan ve bu eksende oluşturulan projelere fırsat vermeyen bir, vermeyecek bir e, şuur ortaya koymaları lazım. Şimdi bu şartlardan biri hürriyet şer'iyeyi ve asayişi muhafaza etmek, cemaatlerle ittihadın ve onlarla birlikte çalışmanın bir şartı. İkinci şart, Muhabbet üzerine hareket etmek, başka cemiyete leke sürmekle kendisine kıymet vermeye çalışmamak. Kendi mesleğinin muhabbetiyle hizmetine devam etsin her bir cemaat. Başka cemiyetin eksikleriyle, ayıplarıyla uğraşmasın. Onun eksiklerini, yanlışlarını nazara vererek kendisinin meziyetlerini göstermeye çalışmak gibi bir yola da tevessül etmesin. Başkasının eksiği, yanlışı size bir şey kazandırmaz. Onu söylemek de size bir şey kazandırmaz. Ama e, siz kendi artılarınızla, kendi hizmetlerinizle, kendi müsbet özelliklerinizle bir kıymet ifade edersiniz. E, onun için e, hiçbir şekilde cemaatlerin birbirleriyle uğraşmak gibi bir gündemi olmaması lazım. Tam tersine birbirinin eksiğini tamamlamak, birbirinin yanlışını düzeltmek yapıcı metotlarla ve İslam kardeşliği ortak paydasında böyle bir beraberlik şuurunu tahkim etmek. Cemaatlere düşen vazife bu. Ve birinde hata bulunsa, evet olabilir. Herkes hata yapabilir. İnsan beşerdir, şaşar. Birinde hata bulunsa müfti ümmet olan cemiyet-i ulemaya havale etmektir. Cemaatler arasında anlaşmazlık konusu olacak şeyler yaşandığında yahut yanlışlar e, irtikap edildiğinde e, bunları bir polemik konusu yapmak yerine cemiyet-i ulema tabir ettiği üstadın ümmetin müftüsü makamında olan cemaat temsilcilerinin e, bir araya gelerek teşekkül ettirdiği bir heyet, bir heyet ve müftü bir müftü vasfına sahip bir heyet. Şimdi aynı zamanda bu bir tekliftir, bir projedir. Yani Müslümanlar arasındaki anlaşmazlık konularının ne şekilde çözülmesi gerektiğinin formülünü veriyor üstad. Bu tarz ihtilafi konular bu tüm cemaatlerin itibar ettiği e, alimlerden, cemaat temsilcilerinden teşekkül eden bir heyete havale edilmeli ve anlaşmazlıkları o heyet çözmeli. Oradan çıkacak neticeye de herkes saygı göstermeli ve tabi olmalı. Şimdi üçüncü bir şeyden bahsediyor Üstad. İlahi kelimetullah'ı hedefi maksat eden cemaat hiçbir garaza vasıta olamaz. Eğer hakikaten çıkış noktası, kuruluş maksadı Allah'ın sözünü yüceltmekse, buna kenetlendiyse, buna kilitlendiyse, odaklandıysa o öyle bir cemaat hiçbir garaza, hiçbir düşmanlığa, hiçbir art niyetli hesaba alet olamaz. İsterse de muvaffak olamaz. Zira nifaktır. Böyle bir şey e, nifaktır. Ve Müslümana yakışmayan bir haldir. Onun için e, bu hedeflerle var olan bir cemaatin bahsedilen, itirazda bahsedilen tarzda bir çekişmeye, hasede, rekabete, dünyevi bir takım garazlara alet olması söz konusu olamaz. Hakkın hatırı âlidir, hiçbir şeye feda olunmaz.
Ve şöyle bağlıyor: ey dini cerideler, ey dini gazeteler, maksadımız dini cemaatler maksatta ittihat etmelidirler. Mesalikte ve meşreplerde, mesleklerde ve meşreplerde ittihat mümkün olmadığı gibi caiz de değildir. Önemli olan maksatta ittihattır, dine hizmettir, rıza ilahi için yapılan hizmetlerdir. Birbirini tamamlama anlayışıyla ve yaklaşımıyla yapılan hizmetlerdir. Ee, ama metotlarda, hizmet alanlarında, muhatap kitlelerin farklılığında filan bunlar çok normal ve doğal şeylerdir. Bunlarda ittihat etmek zaten mümkün de değildir, caiz de değildir. Zira taklit yolunu açar ve neme lazım başkası düşünsün sözünü de söylettirir. İslami hizmetlerde de tek tipçilik savunulamaz. Çeşitlilik, çok seslilik olmalıdır ve bunlar bir zenginliktir. Önemli olan bunlara birbirini tamamlayan hizmet üniteleri mantığıyla bakabilmektir ve o kardeşlik hukuku içerisinde kesinlikle baştan beri ifade etmeye çalıştığımız üzere rekabete, çekişmeye, sürtüşmeye meydan vermeden birbirini tamamlama şuuruyla hareket etmektir, hizmetlerini sürdürmektir. Şimdi maalesef geldiğimiz noktada özellikle yaşadığımız son süreç ile birlikte bu manaların çok uzağına düştük. Bütün cemaatler olarak. Ve cemaat kavramı çok yara aldı. Çok tahrip edildi. Şimdi bu tahribatın en kısa zamanda onarılması lazım. Bir taraftan e, hedefe konulan ve devlet gücü çok insafsız bir şekilde kullanılarak e, özellikle masum insanların üzerine gidilen bir süreç yaşanıyor ve diğer cemaatlerin de iktidara, iktidar partisine sıcak bakan, destek veren cemaatlerin de o e, cemaat mensuplarına yapılanlara karşı e, sergilediği duyarsızlık var, hatta verdikleri destek var. Bu e, hiçbir şekilde kabul edilmesi, savunulabilmesi mümkün olmayan bir yaklaşımdır. Cemaatlerin e, bu hale düşmesinin en önemli sebebi nedir diye baktığımız zaman siyasettir ve bir miktarda ticarettir. Çünkü ticari rekabetin de yer yer devreye girdiğini görüyoruz bu e, sürtüşmelerde. Şimdi cemaatlerin kesinlikle dünyevi bir takım e, gündemlerle, hedeflerle, projelerle kendilerini tanımlayarak ve iktidar gücünü elde ederek bir şekilde gerek işte partilere yaklaşarak, iktidar partisine yaklaşarak, gerekse devlet bürokrasi kadrolarını ele geçirerek filan böyle bir gündemlerinin asla olmaması gerektiği dersini bu yaşananlardan çıkarılması lazım. Bunu tekrar tekrar söylüyoruz. Çünkü son derece önemli bir şey bu. Bütün bu yaşadığımız sıkıntıların altında yatan en önemli sebeplerden birisi cemaatlerin siyasileşme ve ticarileşme tuzağına düşürülmüş olmalarıdır.
Ve bu tuzağı kuranlar, derin bir takım odaklar, mahfiller, evvela tuzağa düşürmeyi hedefledikleri cemaatin önünü açar gibi yapıyorlar. Hatta alabildiğini açar gibi gösteriyorlar. Ama sonra öyle bir tuzağa düşürüyorlar ki işte on beş Temmuz bu, bunun çok acı bir örneğidir. Ondan sonra evvela havalandırıyorlar. O bayağı bir havalandırıyorlar. Sonra birden bırakıyorlar, paramparça ediyorlar. Onun için bu yaşananlardan çıkarılması gereken en önemli derslerin başında bu geliyor. Cemaatlerin varlık sebepleri olan hizmetlere odaklanmaları ve onun dışına taşmamaları, siyaset ve ticaret tuzağına düşmemeleri, bu e, konuyu sadece bu hedefteki cemaat bağlamında düşünmemek lazım. Şu anda bu cemaat mensuplarına yapılanları e, duyarsızlıkla izleyen ve hatta destekleyen ve iktidar partisiyle çok fazla kendilerini özdeşleştiren başka cemaatler var. Aynı hatayı onlar da tekrarlıyorlar bu süreçte. Ve e, şu yaşananlardan eğer o dersi çıkarmamışlarsa hala şu anda o cemaatin mensuplarının başına gelenler Allah muhafaza yarın kendi cemaatlerinin başına da gelebilir. Bunu görsünler. yirmi sekiz Şubat'ta bunu daha küçük ölçekte yaşadık. İktidar partisiyle kendisini çok özdeşleştiren cemaatler daha sonra o iktidar partisinin üzerine çullanınca derin güçler, o cemaatler de sıkıntıya girdiler. Çok ciddi sıkıntılar yaşadık hep birlikte. Bizler de buna dahiliz. Bu sıkıntı çekenler içerisinde. Bu yapılanlara itiraz ettiğimiz halde cemaatlerin siyasetle işi olmamalı. Aktif siyasetle işi olmamalı. Yani cemaat mensuplarının siyasi tercihleri olabilir, oy kullanma e, tercihleri olabilir. Bu ayrı bir şey. Oy kullanmak siyaset yapmak değildir. Ama e, aktif siyaset, siyaset aktörü gibi davranmak cemaati cemaat olmaktan çıkarır. Ve hedef haline getirir belli bir aşamadan sonra. Ve işte bu yaşananlardan çıkarılması gereken en önemli ders budur. Başka dersler de var. Onun için cemaatler arası ilişkiler nasıl olmalı dediğimiz zaman soruya vereceğimiz cevap, evvela cemaatler cemaat olma vasıflarını korumalıdırlar. Asli hizmetleriyle meşgul olmalıdırlar. Onlara odaklanmalı, yoğunlaşmalılar ve diğer siyaset gibi, ticaret gibi tuzaklara da son derece dikkatli olmalıdır. Ve devletle ilişkilerini çok mesafeli bir menzilde götürmelidirler ve araya kesinlikle mesafe koymalıdırlar. Devletten destek almak, işte devletin içerisinde nüfuz etmek, devlet kadrolarını ele geçirmek, siyasi partilerle, iktidar partileriyle içli dışlı olmak, ihalelerden pay almak filan.
Yani bunlara kesinlikle e, uzak durmaları lazım. Devlete de, diyecekleri şey şudur, demeleri gereken şey şudur. Gölge etme, başka ihsan isteme. Bu ölçülere riayet edilmeli ki bu bozulan dengeler tekrar yerli yerine oturtulsun. Şu büyük tahribatı onarma sürecini başlatabilelim. Ve gerçek şu ki cemaat hizmetlerine ihtiyaç azalmadı, tam tersine daha da artarak devam ediyor. İşte genç nesillerle ilgili, onların düştüğü durumla ilgili önceki programlarda da bazı örnekleri paylaşmış idik. Ee, bu hizmetler sahiplerini bekliyor. Cemaatler bu dağınıklıktan, bu e, duyarsızlıktan, bu e, birbiriyle uğraşma halinden bir an evvel çıkıp bu gençlere nasıl ulaşabiliriz ve bu gençlerin e, imanını, ahlakını nasıl kurtarabiliriz? Dünyalarını, ahiretlerini nasıl kurtarabiliriz? Buna odaklanmaları lazım. Bunun için cemaatlerin bir araya gelmeleri, bu konularda kafa yormaları, fikir teatisinde bulunmaları, istişare etmeleri, yapılan yanlışları ciddi bir iç muhasebeden, otokritikten geçirmeleri, bu yaşanan hadiselerden doğru dersler çıkarmaları ve yeni bir sayfa açarak yola o şekilde devam etmeleri gerekiyor. Bunları hep söyledik, söylemeye devam ettik ve devam etmeye edeceğiz. Çünkü bunlar çok hayati meselelerdir. Ömür geçiyor, zaman akıp gidiyor. Bizler varoluş hikmetlerimiz, maksatlarımız istikametinde, bu hayatın bize veriliş e, hikmeti çerçevesinde, gayesi çerçevesinde e, bu hızla tükenen ömür sermayelerimizi bu yaratılış maksatlarımız istikametinde e, değerlendirmemiz lazım. Bunun en fazla idrakinde ve şuurunda olması gereken insanlar olarak e, bu tahribatı tamir konusuna birinci önceliği vererek tüm cemaatlerin böyle bir gündemle e, kendilerine bir bakmaları, kendilerini gözden geçirmeleri ve dediğim gibi bu olup bitenlerden ders çıkararak e, yeni bir gündem oluşturmaları ve Türkiye'yi bu halden çıkarmaları noktasında üzerlerine düşen vazifeleri yerine getirmeleri çağrısı yapıyoruz. E, bu çağrımız e, öteden beri yaptığımız bir çağrı ve neticeye ulaşıncaya kadar da devam edeceğiz. E, bize düşen bunları söylemektir, seslendirmektir. E, gereğinin yapılması muhataplara düşen bir vazifedir. Temennimiz daha fazla gecikilmeden, çok çok gecikildi aslında, bu çağrımızın gereklerine kulak verilmesi ve gereğinin bir an evvel yapılmaya başlanmasıdır. Kaybedecek zamanımız yok.
Evet, bu haftaki yayınımızda da bu konuyu işledik. Her pazar saat on altıda bu yayınlarımızı yapıyoruz. Takip edenler biliyorlar. Sorularınızı bu video kaydının altındaki yorumlar bölümüne yazabileceğiniz gibi sosyal medya hesaplarımızdan da mesaj olarak gönderebilirsiniz. Twitter, Facebook, Instagram. Bir sonraki yayınımızda buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.